Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem pratik, hem lezzetli, hem de göze hitap eden muhteşem bir ana yemek tarifi paylaşmak istiyorum. Patatesten karnıyarık yapacağız. İster özel günlerinizde, özel misafirlerinize severek yapabileceğiniz şahane bir ana yemek arkadaşlar. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Uygun bir tencere veya tavayı ocağa alarak yarım çay bardağı sıvı yağını alıyorum. Yağımız biraz ısındıktan sonra bir adet kuru soğanı minik minik doğradım ve tavama ilave ederek hafif yumuşayıp rengi dönene kadar kavuruyorum. Ardından bir diş sarımsak minik minik doğradım. Onu da ilave ederek biraz kavuracağım. Dikkat edin, çok fazla kavurmayın. E, aroması gitsin istemiyoruz. üç yüz gram tavuk göğsünü minik minik doğrayıp onu da içerisine ilave ediyorum. Şöyle biraz karıştırıp kavuracağım. Sonrasında kapağını kapatarak etler suyunu salıp tamamen çekene kadar ve etler pişene kadar, e, tavamı kapalı tutacağım. Ve etlerimin suyu çekilmiş, çok da güzel kavrulmuş. Bir adet yeşil biberin, e, minik minik doğradım. Onu da ilave ediyorum ve kısa bir süre kavurduktan sonra diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Şöyle yedi sekiz adet mantarımı doğradım. Mantarımı da ilave edip biraz karıştıracağım ve kapağını kapatarak mantarlar suyunu salıp çekene kadar pişireceğim. Mantarlarım kavruldu. Şimdi de üzerine minik minik doğramış olduğum bir adet domatesimi ve bir yemek kaşığı salçamı da ilave ederek kavuruyorum. Son olarak baharatlarımı ilave edeceğim. Tuz, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biberimi ilave ettim. Siz damak zevkinize göre istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. Ve iç harcım tamamen hazırdır. Ocaktan alıyorum. Patateslerimi uzunlamasına ortadan ikiye bölüyorum. Ve bir tatlı kaşığıyla içlerini oyuyorum. Patateslerinizi kişi sayınıza göre belirleyebilirsiniz. İçlerini çıkardığım patatesleri de tabii ki çöpe atmayacağım. Birazdan onları kızartıp çocuklarıma ikram edeceğim. Ya da patates püresi de yapabilirsiniz. Ve içlerini oymuş olduğum patatesleri bolca yağın içerisinde kızartıyorum.
Bu arada videomda görmüş olduğunuz bütün ürünlerin linkini açıklamalar kısmına ekliyorum. Eğer sizler de görmek isterseniz veya alışveriş yapmak isterseniz linkten ulaşabilirsiniz. Ve patateslerim çok güzel bir şekilde kızardı. Yağın içerisinden çıkarıyorum. Hazırlamış olduğum iç harcını patateslerin içlerini dolduruyorum. Evet, hepsini doldurduktan sonra şimdi salçalı suyunu hazırlayacağız. Bir yemek kaşığı salça ve yeteri kadar şöyle bir buçuk su bardağı kadar su ilave ettim. Ve bir çırpıcıyla salçayı açıyorum. İsterseniz, e, bu salçalı suyun içerisine tuz ve biraz karabiber, pul biber ilave edebilirsiniz. E, ben ilave etmedim ama, e, çok güzel olur eğer ilave edersiniz. Şimdi bu salçalı suyu da tepsime ilave ediyorum. E, patatesler çok güzel kızarsın, pişsin. Ve son olarak üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirini de ekliyorum. Fırınımı da önceden iki yüz dereceye açtım. Yemeğimi iki yüz derecelik fırında, e, kaşarlar eriyip biraz kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Şimdi içlerini oymuş olduğum patateslerimi yağın içerisine kızartıyorum. Kızardıktan sonra da gerçekten çok lezzetli oldular. Böyle cips gibi bir görüntüsü oldu. Çocuklar çok beğendi. Bakın çok güzel. Çocuklara çok farklı geldi. Tabii alışıklar. E, parmak, e, patates veya elma dilim patatesi. Bunlar, e, bunları görünce sevdiler. Ve yemeğim pişti. Fırından çıkardım. Bir servis tabağına alıyorum. Hakikaten çok lezzetli. Yapımı çok kolay. Tam bir misafir yemeği. İnşallah sizler de evlerinizde dener, beğenirsiniz. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Bu arada videomla ilgili yorumlarınızı, beğenilerinizi yapmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.